Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Rafadan Tayfa karakterlerinin sevdiği oyunlara bakacağız arkadaşlar. Bakalım Rafadan Tayfa karakterlerimiz hangi oyunu seviyormuş? Önce Kamil arkadaşlar. Soralım bakalım Kamil'e. Kamil, sen hangi oyunu seviyorsun? Evet, Kamil en çok PES'i seviyormuş arkadaşlar. Zaten bunların çizgi filmlerinde de hep futbol, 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 futbol oynayıp duruyorlar. Evet, Mert neyi seviyor? Soralım bakalım Mert'e. Mert neyini seviyorsun? Evet, Mert de Brawl Stars seviyor arkadaşlar. Mert Brawl Stars oynuyor. Biz buna çok benziyoruz. Ben de Brawl Stars oynuyorum. Gayet iyi. Akın, peki sen neyi seviyorsun? Ne oynuyorsun sen bakalım? Evet, Clash of Clans oynuyor arkadaşlar. Bir aralar ben de oynuyordum. Gayet güzel bir oyun ama sonra sıkıldım ve sildim arkadaşlar. Peki Sevim hangi oyunu seviyor? Tahmin edeceğim. Kafe, mafe, yemek falan seviyorsundur. Evet, Barbie, kız eş oyuncakları, oyunları. Evet, Sevim de Barbie seviyormuş işte. Klasik kız şeyleri arkadaşlar, sizin de bildiğiniz gibi. Peki Hale? Bu da mı Barbie seviyor? Hale de mi Barbie seviyor acaba? Hale, ooo, Hale kafe işletiyor. Hale'ye bak, kafe işletme oyunu oynuyor. Galiba büyüyünce kafe işletmecisi olmak istiyor arkadaşlar. Peki Basri amca ne oynuyor? Klasik eski oyunlar. Acaba satranç oynayan var mıdır bu yaşlıların arasında? Basri amca dama oynuyor. Dama da gayet güzel bir oyun. Hayatımda sadece bir kere oynadım arkadaşlar. O da bir arkadaşımla. Ama Basri amca bildiğimiz kadarıyla hep her zaman oynuyor. Peki Fatma ne? Fatma ne? Sen ne oynuyorsun bakalım? Bize söylemediğin şeylerin ne? Evet, Candy Crush oynuyor Fatma ne? Şekerleri seviyor galiba. Hadi bakalım. Oradaki şekerleri kap kap. Hayri, Akın falan onlara ver, tamam mı? Saadettin Usta. Saadettin Usta, sen ne oynayacaksın bakalım? Söyle bakalım bize. Evet, Saadettin Usta okey oynuyor arkadaşlar. Masasında da okey benzer bir şey var, tam bilemedim ama büyük ihtimal okey değildir ama okey'e benziyor bence. Ve Hayri. Hayri neyi seviyor acaba arkadaşlar? Hayri gel bakalım. Hayri PUBG oynuyor arkadaşlar. Videolarımızı görebilirsiniz. Hayri PUBG oynarken bir sürü videosu var. Bir ekranına eklerim arkadaşlar. Biz hatırlarsanız önceden yaşlılık, bebeklik gibi videolar da çekmiştik. Evet, peki bugün sizin en sevdiğiniz oyun nedir? Yorumlara yazar mısınız lütfen arkadaşlar? Diğer videolarımıza bekleriz. Hoşçakalın.